bu işin üstünü örteceğiz. Konuşsan! Gideceğiz anlatacağız polise. Sakın. Sen her şeyi kırıp döküyorsun ya, bu oyundan vazgeçeceksin. Aslı. Geleceksin, annemden özür dileyeceksin. Ama bunu kimsenin görmemesi lazım. Neymiş o kimsenin, kimsenin ki? görmemesi gereken şey? Çık gidelim. Bana yaptıklarımı kızıma yapamayacaksınız. Ben buna izin vermeyeceğim. Ya Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan.